Başbakan yeni yasayla daha kaliteli hizmet verileceğini söylüyor. Konuğumuz Profesör Doktor Mehmet Akif Çukurçayır. Kendisi Konya Selçuk Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi Bölümü Kentleşme ve Çevre Sorunları Anabilim Dalı Başkanı. Sayın Çukurçayır, hoş geldiniz yayınımıza. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Şimdi sizin tabii bu yasayla ilgili pek çok itirazınız var. Diyorsunuz ki kırsaldaki kamu hizmeti bitme noktasına gelecek. Bu tasarı Avrupa yerel yönetimler özerklik şartına aykırı, anayasa değişmeden il özel idaresi kaldırılamaz. Yine devletin üniter yapısına ters. Bu özellikle MHP'nin üzerinde durduğu federasyona mı gider bu konu şeklindeki tartışmalarla ilgili açıklamalarınız var. İlkinden başlamak istiyorum. Hepsini konuşacağız. Kırsalda kamu hizmeti bitme noktasına gelir, ulaşılamaz diyorsunuz. Neden acaba?
Şimdi öncelikle şunu belirtmek lazım. Kamu hizmetleri vatandaşlardan uzaklaşıyor. Yani Büyükşehir Belediyesi bir kent merkezinde ve köyler Büyükşehir Belediyesi'nden oldukça uzak bir mekanda. Büyükşehir Belediyeleri mevcut durumda zaten çok önemli sorunlarla karşı karşıya. Yani kent alanlarındaki bütün sorunları çözebilmiş değiller ki ilçeler, beldeler ve köylerin sorunlarını çözebilsinler. Yani temel itirazımız burada ve köyün bir tüzel kişiliği var, anayasal bir kuruluş. Bu şekilde tüzel kişiliğin sona erdirilmesi son derece sakıncalı. Ama baştan şunu söyleyeyim ben, bu yasa aslında bir seçim vaadi. Yani 12 Haziran 2011 seçimlerinden önce Sayın Başbakan çılgın projeler kapsamında bu değişikliğin gerçekleşeceğini, bazı illerin Büyükşehir Belediyesi'ne dönüştürüleceğini söyledi. Hem genel seçimlerin bir vaadi olmuş oldu. Şimdi de yerel seçimlerden önce ortaya konan bir seçim vaadi aslında.
Az önce sizin söylediğiniz konuda Başbakan Erdoğan der ki Kocaeli'nde gördük, köylere de her türlü hizmet gidiyor.
Tabii
İstanbul'da da zaten büyük şehir, her noktaya hizmet gidiyor. Neden Anadolu'daki ya da diğer yerlerdeki illere de köylerine hizmet gitmesin? Ne diyorsunuz Başbakan'ın bu değerlendirmesine?
Sayın Başbakan'ın söylediği çok doğru. Yani buna bir itirazım yok. Kocaeli'de ve İstanbul'da elbette ki bu hizmetler çok etkin bir şekilde götürülebiliyor. Çünkü Kocaeli ve İstanbul tam bir kentsel bölge, bir kent olmuş zaten. Ve küçük bir yerleşim alanı, küçük bir ölçekte hizmet götürülüyor. Ama Antalya bir uçtan bir uca 640 kilometre. Konya bir uçtan bir uca 500 kilometre. Yani Konya merkezdeki Büyükşehir Belediye Başkanı nasıl olacak da gidecek Taşkent'te, Hadim'de veya Kulu'da bu sorunları tespit edecek de çözecek. Ve Manisa ile ilgili bir rakam söyleyeyim hemen. 1500 kadar yerleşim birimi var. Yani 5 yıllık görev süresi boyunca bir Büyükşehir Belediye Başkanı bu yerleşim yerlerini ziyaret etmek istese ziyaret edemez. Nasıl olacak da sorun belirleyecek ve hangi kapasiteyle, kurumsal kapasiteyle, bu çok tartışmalı bir konu. Yani niyet iyi olabilir, çok önemli, çok büyük bir reformdur.
Denebilir. Ancak etkinlik ve verimlilik noktasında ben öngörülenlerin hiçbir biçimde gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Ve şunu kesin olarak belirteyim. Bu hizmetleri, yani köylerin temel hizmetlerini KÖYDES projeleriyle valilikler ve kaymakamlıklar köye hizmet götürme birlikleriyle son 10 yılda hepsini tamamladı zaten. 7,5 milyar liralık bir bütçe ile İçişleri Bakanlığı'ndan sorulursa bu öğrenilebilir. Yani köylere ekstra acaba büyükşehir belediyeleri hangi hizmeti götürecek? Bu çok önemli bir soru.
Peki eğer, evet buyurun.
Dolayısıyla çok önemli bir katkısının olacağını da düşünmüyorum. Hani plan bütünlüğü, eşgüdüm sağlanacak deniyor. Yasanın en önemli gerekçelerinden birisi bu. Büyükşehir alanlarında bu eşgüdüm sağlanamıyor ki dediğim gibi ilçelere, beldelere ve köylere ulaşılabilsin. Bu çok önemli bir sıkıntı. Bu nedenle çok yasanın amaçlarına orantılı bir gelişme olabileceğini düşünmüyorum.
Peki diyorsunuz ki eyalete benzer bir yapı kuruluyor bu yasayla. Örneğin bazı illerde ayrılıkçı söylemleri daha da arttırabilir, körükleyebilir. Neden böyle bir endişeniz var Sayın Çukurçayır?
Tabii bu çok sıkıntılı bir konu. Şunu söyleyeyim, şundan dolayı, yani bu bir belediye değil aslında öngörülen. Çünkü bu tasarı bir belediye kurmuyor. Belediye, belediye sınırlar içerisinde bir kentsel ölçekte hizmet gören kamu tüzel kişiliğidir ve o yöre halkının, belde halkının mahalli müşterek gereksinimlerini karşılar.
Evet.
Ama bu bir beldeyi aşan, birçok beldeyi içine alan bir yönetim yapısı getiriyorsunuz. Bu nasıl belediyecilik hizmeti olacak veya bunu nasıl belediye olarak tanımlayacağız? Bir beldeyi, kenti aşan, dolayısıyla bir bölge yönetimini andıran bir yapı ortaya çıkıyor. Ya bu anlamda şu anda mevcut durumda birçok belediye terör örgütüyle işbirliği içerisinde çalışıyor. Birçok belediye başkanı hapiste veya başka bir takım süreçlerde. Dolayısıyla yarın çok fazla güç verildiği zaman, ki büyükşehir belediyelerinin işte genel bütçe vergilerinin aldığı pay çok büyük. Bu yeni yasayla daha da artırılıyor. O zaman nasıl kontrol edilecek ve seçimle gelen, yani bir bölgeden, bölge halkının oylarıyla gelen bir belediye başkanı diyecek ki artık hiç kimse bana dokunamaz.
Ama Başbakan Erdoğan da diyor ki MHP'nin de bu yönde eleştirileri var.
Neden? Çünkü arkamda şu kadar milyon insanın oyu var.
Başbakan Erdoğan da diyor ki biz MHP'den bile dik bir şekilde böyle bir söylemi karşısında dururuz, buna engel oluruz. Yerinden yönetimin artık bir şekilde başlaması gerektiğini düşünenler, o bölgedeki sorunların giderilmesi için bunun çok yapıcı bir adım olduğunu düşünenler de var. Hangi yetki veriliyor ki bölgedeki belediye başkanına, daha sonra il başkanı olarak tanımlanacak sanırım bu. Dediğiniz gibi bu ayrılıkçı söylemleri körükler. Yani sizin özellikle tedirgin olduğunuz madde ya da nokta nedir Sayın Çukurçayır?
Şimdi yasanın kendisi öyle zaten. Yerelleşme olarak sunuluyor. Fakat yerel alanda güçlü bir merkez oluşturuluyor. Bu merkez Büyükşehir Belediye Başkanı etrafında oluşuyor. Zaten mevcut sistem güçlü başkan zayıf meclis modeline dayalı. Yani yerelde zaten demokrasi yok. Ya yerel demokrasiyi güçlendirecek bir model değil. Eğer yerel alandaki demokrasinin güçlendirilmesinden söz ediliyorsa Avrupa belgelerine, sözleşmelerine göre küçük birimlerin güçlendirilmesi gerekir. Burada tam tersi yapılıyor. Köyler, beldeler, ilçeler zayıflatılıyor. Büyükşehir Belediyesi güçlendiriliyor. Ya dolayısıyla yerel alanda, yani bölgesel alanda bir merkeziyetçi yapı ortaya çıkıyor. Budur tabii ki bir eyaleti andıran bir yapı ortaya çıkıyor. Benim itirazım bu noktada. Ve Avrupa Yerel Yönetimler Özerklik Şartı, yine Maastricht Sözleşmesi'ndeki subsidiarite ilkesi, tamamen bunlarla çelişen noktalar bu güçlendi ve yine mevcut uygulamalarda baktığımız zaman belediyelerin zaten birçok yetkisi hem de büyükşehir belediyelerinde merkeze alındı. Bunlar TOKİ ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı aracılığıyla kullanılıyor birçok imar yetkisi. Nasıl bir ademi merkezileşme veya nasıl bir yerelleşme getiriyor? Bu konuda kuşkularım var doğrusu. Bu nedenle böyle bir değerlendirmede bulundum.
Anayasaya karşı da anayasada bir takım düzenlemeler yapıldıktan sonra örneğin köylerin ortadan kaldırılması anayasaya aykırı diyorsunuz. Doğru mu biliyorum?
Köylerin ve tabii ki il özel idarelerinin. Çünkü anayasa mahalli müşterek nitelikteki yerel ortak gereksinimleri karşılamak üzere 3 tür yerel yönetim birimi öngörmüş. Bunlardan birisi il özel idaresi, birisi belediye, birisi de köy. İl özel idareleri, 29 tane il özel idaresi anayasa aykırı olarak ortadan kaldırılıyor. Anayasa Mahkemesi belki bu şekilde yorumlayabilir, yorumlamayabilir ama nasıl yorumlayacak çok merak ediyorum. Anayasada öngörülen bir kurum ancak anayasa maddesi değiştirilerek ortadan kaldırılabilir. Ve işin daha bence trajik boyutu, 52 il belediyesi olduğu gibi kalıyor. 29 il belediyesi büyük şehir oluyor. Ve buradan yalnızca merkez kentler, yani il merkezi belediyeleri karlı çıkacak. İlçeler, beldeler ve köyler bundan son derece rahatsız olacak. Çünkü 2011 yılında yaptığımız geniş bir araştırmada bunun sonuçlarına ulaştık. Tarsus gibi 240 bin nüfusa sahip bir ilçe Mersin'in gölgesinde kalmak istemiyor. Çünkü bir kimliği var, bir tarihi var.
Hiç olumlu noktası yok mu yasanın acaba Sayın Çukurçayır?
Bandırma keza yine öyle.
Kısaca alabilirsem lütfen.
Olumlu noktası, işin doğrusu bu noktada ben göremiyorum. Çünkü temel demokratik normlara aykırı bir şekilde yasa meclisten geçti. Yani bir kamuoyu tartışamadı, akademi tartışamadı, sivil toplum tartışamadı. 8 Ekim'de meclise gelen yasa 12 Kasım'da tasarı 12 Kasım'da yasalaştı. Yani toplam 16 günde 56 milyon insanın kaderini ilgilendiren bir kanun Yasalaşıyorsa demokratik normlar, demokratik süreçler ve ilkeler açısından çok büyük bir sorun var demektir. Bu katılımcılığa aykırı. Ki Avrupa imzaladığımız Avrupa sözleşmeleri veya belgeleri şunu söylüyor.
Evet.
Eğer yerel alanda herhangi bir değişiklik yapılacaksa önce o belde halkına, kent halkına sorulması gerekiyor.
Oralara da sorulması gerekiyor diyorsunuz.
Yapıldı mı böyle bir şey? Yapılmadı.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Mehmet Akif, Profesör Doktor Mehmet Akif Çukurçayır.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Cumhurbaşkanı'nda şu anda bundan sonraki gelişmeleri de yine takip edip aktarmaya devam edeceğiz. Çok tekrar teşekkürler.